Görüntü işleme ve yapay öğrenme konularında elektrik mühendisliğinde neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Önce şöyle çok kaba bir belki de haddim olmayarak bir ayrıştırma yapacağım. Ya bu elektrik elektronik mühendisliğinde ne öğretiliyor, ne konuşuluyor, neler yapılıyor derseniz ben çok kaba 3 ana başlıktan bahsedeceğim. Bu başlıklardan bir tanesini elektromanyetik ve bununla ilişkili konular olarak değerlendiriyorum. Bu sizin lise derslerinizde artı artıyı iter, artı eksiği çeker gibi bir miktar öğrendiğiniz ve de az çok belki belli alanlarda fikir sahibi olduğunuz elektrik yükleri, bunların yarattığı elektrik alanları, bunların ışıması sonucunda bilgiyi ya da enerjiyi bir yerden bir yere taşımamızla alakalı konular. Bunlar çok fizik ağırlıklı ve gerçekten kendine has bir kuramsal altyapısı olan konular. Elektrik mühendisliğinde mikrodalgalı antenler ya da belki elektrik motorları da sonuçta temelde bu elektromanyetik alanlarla ilgili konulara dayanan başlıklar oluyor. Elektrik mühendisliğinin bir konusu, bir başlığını ben böyle düşünüyorum. Bir diğer başlığı yine lisede gördüğünüz Kirchhoff devre denklemlerini çözerek devrelerin içinden voltajların, akımların bulunduğu konular. Biz bunu tabii ki bu bölümde çok...
Aydın Hocam,
Evet.
Aydın Hocam biz yine göremiyoruz o kısmını.
Ops. Peki ne oldu? Ha, bu sefer birden şey değişti. Evet. Ay, şu anda görebiliyor muyum?
Ben kayıt almaya başladım hocam. Orada bir şey değişti.
Ama şu anda benim yeşil ekranım gözüküyor.
Şu anda çok güzel hocam. Şu anda çok güzel.
Tamam. Zaten yani yeşil ekran gözüküyor. Herhalde bir an internet gitti benim bu tarafta diye düşünüyorum. Belki.
Slaytın yarısı göründü hocam o kadar ama ben öyle bir şey olursa size söylerim.
Peki, tamam.
Ben hiçbir şey söylemezsem her şey iyi.
Yok yok, bundan sonra olmayacak. Ben çift dik ekran kullanıyorum herhalde onunla alakalı. Tekrar devam edeyim.
Olabilir hocam.
İkinci alansa sonuç olarak hepinizin yine liseden bildiği devreler, bunların çözümleri. Biz bunu tabii bu bölümde çok daha ileriye götürüyoruz. Ve elektronik, mikroelektronik konusunda ya da güç sistemlerinde barajlardan gelen enerjinin tüm evlere dağıtılması konusunda da devrelerin analizini kullanıyoruz. Bunlar belki sizin bildiğiniz, elektrik mühendisi olursanız karşılaşacağınız konular. Ama bir üçüncü konu var ki belki şimdiye kadar hiç duymadınız. Elektrik mühendisliğinde böyle bir şey olduğunu bilmiyorsunuz. Bu da kara kutular. Yani şöyle bir kara kutu düşünelim. Bir girdisi var, bir tane de çıktısı var.
Elektrik mühendisliğinde, mühendislikte biz verilen bir girdiyi başka bir çıktıya dönüştürmeyi çok severiz. Örneğin benim konuşmalarımın tamamıyla kelimelere dönüştürülmesi ya da sesimdeki gürültünün temizlenmesi, girdi olarak verilen sesin bir kara kutu tarafından değiştirilmesine dayanıyor. Elektrik mühendisliğinin en temel alanlarından biri olan bu konu sinyaller ve sistemler olarak adlandırılıyor ve gerek telekomünikasyon, gerek kontrol kuramı ve sinyal işleme gibi alanlar tamamıyla bu altyapı üzerine dayanıyor. Şimdi burada görüyorsunuz böyle arkadaşınızla hani bir tel üzerinden ses iletimi de bu kadar basit bir kavramdan dünyanın en karmaşık cep telefonlarına kadar her şey esasında bir sinyal ve sistem kavramı üzerinden modellenebiliyor. Esasında elektrik mühendisliği sanki bu üç ana bacak üzerinde gelişen, kendi içinde ayrılan, bölüşen ve ilerleyen bir mühendislik dalı gibi duruyor. Şimdi ben size bugün biraz bu sinyaller ve sistemler konusu üzerinde konuşacağım. Çünkü benim çalışma alanım bu ve de konuşacağım konu direkt bununla alakalı. Şimdi sinyal ve sistem dedik. Sinyal dediğiniz şey bir sensörün yaratabileceği her şey. Bir mikrofonun, bir kameranın, bir radarın, bir sismografın, bir cep telefonu anteninin, bütün bunlar bu topladıkları bilgi sinyal olarak adlandırılıyor. Bu sinyalleri değiştiren, dönüştüren her şeye de, kara kutulara da sistem diyoruz. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim mesela. Böyle bir fonksiyon düşünün. Sizin matematikte, lisede gördüğünüz fonksiyonlardan bir x of t fonksiyonu, zamana göre değişen. Bu bir üçgen, periyodik bir üçgen yapı sonuç olarak ve girdisinin bu olan bir kara kutunun ben sonuçta sinüs çıkarmasını istiyorsam bu bir dönüşüm operasyonu. Bir tarafından üçgen veriyorsunuz, öbür tarafından sinüs şeklinde bir çıktı elde ediyorsunuz. Şimdi bu sistem bu sinyalleri değiştiriyor, bizim isteklerimize göre iyileştiriyor. Şimdi biz bu sinyalleri iki boyutlu hale getirdiğimiz zaman biz buna görüntü diyoruz. Biraz önce zaman bağımsız değişkeni üzerinde o andaki genlik bilgisi bizim fonksiyonumuzdu. Şimdi zaman değil, yatay ve dikey eksenler iki bağımsız değişken ve görüntünün koyuluk değerleri ise bizim fonksiyonumuzun değerleri olmuş oluyor. Bu iki boyutlu sinyallere görüntü diyoruz. Belki sizin için görüntü yalnızca cep telefonunuzun çektiği fotoğraf. Buradaki şu ortadaki bayanın görüntüsü gibi sonuç olarak. Ama uydu görüntüleri, biyomedikal görüntüler, radar görüntüleri, termal görüntüler, şuradaki gibi bir termal görüntü, bu bir radar görüntüsü.
bu bir atom mikroskobu görüntüsü veya bir üç boyutlu LiDAR denen laser tarayıcı görüntüsü. Bizim için hepsi bunların iki boyutlu birer görüntü. Benim işim ve benimle beraber bu bölümde çalışan birçok arkadaşımın yaptığı çalışma bu tip görüntüleri bu kara kutulara girdi olarak verip daha faydalı hale getirmek, daha yararlı hale getirmek. Size bir örnek vererek başlamak istiyorum. Biz bu işe görüntü işleme diyoruz. Yani sinyal tarafı görüntü, sistem tarafı ise bunu işlemek yani. Bu görüntü işleme soldaki bir sensörün X-ray cihazının çekmiş olduğu bir batın X radyolojik görüntüsü. Sol taraftaki orijinal görüntü. Sağ taraftaki ise yani buysa görüntü işleme teknikleri kullanılarak detayların iyileştirildiği bir radyoloğa, bir tıp doktoruna daha iyi görüntü görebilmesini sağlayan iyileştirmenin yapıldığı çıktı. Yani sağ taraf giriyor, bir elektrik mühendisi bir algoritma geliştiriyor, sol taraf çıkıyor ve bu sol tarafı artık bir tıp doktoru baktığı zaman daha iyi değerlendirebiliyor. Bu noktada önemli bir şey söylemek istiyorum. Sinyal ve görüntüleri bozan en büyük faktör kaçınılmaz olarak yaşantımızda olan sensörlerin, algılayıcıların, kameraların ya da ortamdaki her tip gürültü. Gürültü dediğim şey son derece rastgele, bir matematiksel fonksiyonla yazamayacağımız ve böyle olduğu için belki konvansiyonel yöntemlerin çalışmayacağı bir takım girdiler. Şimdi biz bu bölümde aynı zamanda bu işle uğraşabilmek için, bu problemleri çözebilmek için kendi başına olasılık kuramını bir ders olarak anlatıyoruz. Çünkü elektrik mühendisleri aynı zamanda olasılık kuramına da çok fazla ihtiyaç duyan insanlar. Bu bizim için çok büyük avantaj. Başka birçok mühendislik bölümünde olasılık kuramı anlatılmaz. Ama esasında gerçek hayatta, belki ekonomide her yerde olasılık bizimle yan yana olan, ihtiyacımız olan, anlamamız gereken önemli bir alan. Sinyal işleme, görüntü işlemede olasılığın çok ihtiyaç duyulduğu alanlardan bir tanesi ve bu bölümde esasında tüm öğrencilerimize olasılığı da sinyaller ve sistemler dersinin yanında olasılık dersini de veriyoruz. Şimdi bir adım daha öteye gidelim. Görüntü işleme dedik. Esasında şundan bahsettik. Görüntüyü ver, iyileştirilmiş görüntüyü al. Bunun adı görüntü işleme.
Eğer ben ham data yerine, pikseller yerine, görüntüyü oluşturan megapikseller yerine bir özet bir görsel bilgiyi bir kara kutuya soksam ve ortaya bir sınıf bilgisi, bir tespit bilgisi, varlık yokluk bilgisi çıkartmaya başlıyorsam bu artık görüntü işlemi olmuyor. Biz buna örüntü tanıma, pattern recognition diyoruz ya da machine learning, yapay öğrenme diyoruz. Şu anda artık eskiden görüntüyü alıp görüntüyü dışarı çıkarıyorduk. Şu anda görüntünün biraz öz bilgisini alıp dışarıya bir sınıf, bir karar, bir tanımlama çıkarıyoruz. Bu da elektrik mühendisliğiyle çok ilgili bir alan olan ve sinyaller ve sistemler sinyal işlemenin devamı olarak kabul edilebilecek örüntü tanıma ve yapay öğrenme olmuş oluyor. Yani deminki iyileştirilmiş görüntüde eğer bir algoritma, bir kara kutu şunu söyleyebiliyorsa, burada bir kırık var otomatik olarak radyoloğa, tıp doktoruna burada bir kırık var diyebiliyorsa bu yapay öğrenme örüntü tanımaya karşılık gelmiş oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi görüntü ve sinyal işleme ve örüntü tanıma, yapay öğrenme birbirinin devamı kabul edilebilecek. Keza burada da olasılık kuramının çok kullanıldığı, çok irdelendiği alanlar olarak durmakta. Son dönemde ki meraklı kardeşlerimiz duyuyordur bunları. Yapay öğrenme büyük bir patlama içinde dünyada. Hatta büyük bir yarış devam ediyor Amerika, Çin ve büyük ülkeler arasında ve tabii ki Türkiye'de bunun içinde. Burada yapılan şey yapay öğrenme algoritmalarının insan beyninden etkilenerek bir evrimleşmesi ve yeni nesil bir takım algoritmaların ortaya çıkması konuşulmakta. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum. Gözümüzden, yani kameradan, sensörden, elimizin tırnağına, parmağına kadar giden bir sinyal, beynimizin çeşitli bölgelerinde işlene işlene, arka arkaya farklı derecelerde, farklı seviyelerde işlene işlene, yoğrula yoğrula öyle bir noktaya geliyor ki bizim beynimiz o bilgiyi bir karar verme anında çok kolaylıkla ayrıştırabiliyor. Şimdi bu arka arkaya çok sayıda katmanın olma kavramı şu anda derin öğrenme olarak adlandırılıyor. Bir örnek vermem gerekirse bu resimdeki sarı arabanın olduğunu tespit etmek geçmişte Önce özet bilginin çıkarılması, buradaki bahsedilen özet görsel bilginin çıkarılması, daha sonra ise şu kara kutunun yerine geçen bir sınıflandırıcı, bir eğitim setiyle sarı, kırmızı renkli arabaların içinde bulunduğu, onlara ait gerçekliğin de yazıldığı eğitim setiyle beraber eğitilerek elde edilen bir sınıflandırıcıyla yapılıyordu. Yıllarca bu bu şekilde yapıldı. Fakat insan beynini kopyalayıp acaba insan beyni gibi davranırsak daha mı iyi yaparız yaklaşımı, bu insanların kendi kafalarına göre çıkarmakta olduğu özet bilgilerin esasında makineler tarafından çıkarılmasının daha faydalı olduğu sonucunu getirdi. Şimdilerde şu adım, şu elle çıkarılan, yani bizim belirleyeceğimiz kurallarla, görüntü işleme algoritmalarıyla çıkarılan yapı kendisini tamamıyla eğitilebilir, öğrenilebilir katsayılarla elde edilen çeşitli dönüşümler kullanılarak elde ediliyor. Yani ben bu görüntüyü hangi şekilde öz görüntüye dönüştüreyim, öz niteliklere dönüştüreyim diye eskiden düşünerek yapıyordum. Şu anda makineler eğitim verileri kullanılarak benim yerime yapıyorlar. Bunun sonucunda ortaya çıkan performans artışı çok dramatik ve çok yüksek. Şimdi basit bir örnekten yola çıkmak istiyorum. Sinir ağları denen, yapay sinir ağları denen bir yapı bunu başarıyor. Burada çok basit bir örnek var. Ben burada şunu yapmaya çalışıyorum. Ben bir hastane kaydına giriyorum. Hastanenin içinde hastaneye yatan insanların yalnızca yaşını ve cinsiyetini öğreniyorum. Ve de bunların hayatta kalıp kalmadığını Covid'den dolayı mesela tablolardan öğreniyorum. Ve bir yapay sinir ağı eğitiyorum. Öyle ki tek yaptığı şey yaşı bir katsayıyla çarpıyor. Cinsiyeti bir katsayıyla çarpıyor. Bir tane de sabit sayıyı bir katsayıyla çarpıyor. Bunları topluyor ve bir nonlinear fonksiyondan çıkarıyor, geçiriyor. Bu fonksiyonun sonucu pozitif olursa mesela hayatta kalıyorsunuz. Eğer negatif oluyorsa hayatta kalmıyorsunuz sonucu çıkıyor. Şimdi bu basit network tek yapmamız gereken eğitim setinden şu 1, 2 ve 3 numaralı katsayıları öğrenmek. Yapay sinir ağı dediğimiz şu anda ortalığı kasıp kavuran, etrafımızdaki birçok ilginç uygulamaya neden olan yapı, girdilerin bir takım katsayılarla çarpılması ama bu katsayıları çekip almak için yine biz çeşitli algoritmalar geliştirip bunların hedeflerini tespit etmede faydalı oluyoruz. Etrafınızda gördüğünüz bütün trafik kameraları, bütün güvenlik kameraları Ağırlıklı olarak görüntü analiz algoritmaları tarafından işlenmekte ve sonuçları otomatik olarak çeşitli karar mekanizmalarında kullanılmakta. Keza böyle sınır boylarındaki sınır güvenliğini sağlamak için bu işi yaptığınız zaman size yalnızca yürüyen adamı bulmak ama havadaki bulutun etkisini de yok etmek gerektiriyor. Yani esasında bu işler göründüğünden gerçek hayatta çok daha zorlu olabiliyor. Sizin bulutu ayırıp bu bir buluttur deyip yalnızca yürüyen insanı bulmanız gerekebiliyor. Keza LİDAR dediğimiz üç boyutlu bilgiyi veren görüntülerden de evleri, arabaları, insanları ayırmak yine görüntü analizinin, görüntü işlemenin alanlarından bir tanesi. Şimdi ben daha detaya girmeyeceğim. Sorularınız benim için daha değerli. Şöyle bir özetle kapatacağım. Şimdi elektrik ve elektronik mühendisliğinin sizin tahmin ettiğiniz temel alanlarından bir tane daha farklı bir alanı daha var. Bu sinyal ve görüntü işleme. Belki bahsetmediğim bir temel alanda bilgisayar. Çünkü bu da çok farklı bir konu. Biraz önce bahsettiğim elektromanyetik devreler, mikroelektronik ve sinyal ve sistemlerin dışında bilgisayarlar da bu bölümde alınan ve çok farklı bir altyapısı olan, çok farklı bir kuramı olan alanlardan bir tanesi. Sinyal işleme, görüntü işleme elektrik mühendisliğinin temelinde oluyor. Ve dediğim gibi olasılık kuramı bunu iyi çalışmamız, iyi kullanmamız için çok önemli bir araç. Biraz önce gösterdiğim tüm görüntülerdeki tüm çözümlerde biz olasılık hesaplıyoruz. Yaptığımız sonucun kalitesinin olasılığını hesaplıyoruz. Kararları verirken daima olasılık hesaplıyoruz. Elektrik ve elektronik mühendisliği eğitiminde bunu alabilirsiniz. Başka mühendislik eğitimlerinde bunu alamayabilirsiniz. Bunu ısrarla ve önemli belirtmek istiyorum. Ben yapay öğrenmenin, makine öğrenmenin, sinyal işlemenin doğal bir uzantısı olduğunu düşünüyorum. Ve birçok sinyal işlemeci şu anda ağırlıklı olarak yapay öğrenmeyle çalışıyor. Makine öğrenmeyle, yapay zeka ile çalışıyor. Ve de biz sonuçta elektrik elektronik mühendisliği çatısı altında görüntü analizini son derece heyecan verici bir alan olarak düşünüyoruz. Görüntülerin içindeki nesneleri tespit etmek, yani varlıklarını, yokluklarını söylemek, onları teşhis etmek, hangi sınıfta olduğunu söylemek, tanımak, o bilgiyi daha da derinleştirmek ve belki video kareleri arasında, arka arkaya gelen video kareleri arasında da bunu takip etmek, görüntü analizi dediğimiz problemin temel unsurları olmuş oluyor. Benim sizlere bugün anlatmak istediğim başlıklar bunlar. Umarım ilginizi çekti. Sorularınız varsa büyük memnuniyetle yanıtlamaya hazırım.